Selamlar herkese, hoş geldiniz. Fenerbahçe Galatasaray derbisine kısa bir süre kala beraber bir değerlendirme yapalım istedim. Muhtemel kadrolar üzerinden bir değerlendirme yapalım. Galatasaray'ın sahaya çıkmasını beklediğimiz on bir üzerinden değerlendirecek olursak kalede Muslera'nın oynamasını bekliyorum. Son zamanlardaki formsuzluğuna rağmen Okan Buruk'un kalede Muslera'ya görev vereceğini düşünüyorum. Defans kurgusu bu sezon sayısını bilmediğim, hatırlamadığım kadar çok değişti. Ben yine bu maçta da değişmesini bekliyorum. Bu maçta üçlü stoper hattı beklemiyorum. Onun yerine iki stoper iki bek şeklinde Okan Hoca'nın sahaya çıkmasını bekliyorum. Defanstaki stoper ikilisi Davinson Sanchez'le Abdülkerim Bardakçı olacak. Burada Davinson Sanchez'in Edin Dzeko ile eşleşmesi maçın en önemli eşleşmelerinden biri olacak. Davinson Sanchez Edin Dzeko'ya karşı ne kadar baskı kurabilirse, onun oyununu ne kadar engelleyebilirse o kadar Galatasaray lehine bir oyun gelişecektir. Diğer stoper Abdülkerim Bardakçı bence bugün Mertens'in olmadığı denklemde oyun kurulumuna katkısı çok önemli. Sol bekte Eren Elmalı'nın oynaması bekleniyor. Orijinal bir bek oyuncusunun sahada olması diğer alternatiflere göre bence önemli. Hani bir Berkan Kutlu'nun sol bekte oynaması yerine Eren Elmalı'nın orijinal mevkisinde oynaması Galatasaray için artı bir yön. Sağ bekte ise yeni transferlerden Frankowski'nin görev almasını bekliyoruz bu maçta. Ben Frankowski'nin bu maçta rolünün önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü tam bir sağ bek olarak değil, bir kanat beki olarak bugüne kadar oynamış. Oyunun hem ofansif hem defansif yönünde etkili, fizik kalitesi yüksek. Ayrıca Osimhen'e açabileceği etkili ortalarda tehlike yaratabilir diye düşünüyorum. Kısacası oyunun hem ofansif hem defansif yönüne bu maçta katkısının önemli olduğunu düşünüyorum. Bence iyi bir maç çıkaracaktır. Ben Galatasaray'ın son Rize maçından sonra, özellikle Rize maçının ikinci yarısından sonra Lemina'nın oyuna girmesiyle düzelen oyun sisteminin bu maçın kadrosunda etkili olacağını düşünüyorum. Bence Okan Hoca bu maça üçlü orta sahayla başlayacak. Benim şahsi fikrim de öyle başlaması yönünde. Orta sahada Torreira, Lemina, Sara üçlüsünün başlamasını bekliyorum. Lemina ile Torreira'nın orta sahanın fiziksel, defansif yükünü sırtlanmasını, Sara'yı bu konuda biraz daha rahatlatmasını, Sara'nın da oyun kurulumu ve oyunun ofansif yönüne daha çok katkı sağlamasını bekliyorum. Bence Mertens bu maçta yedek kalmalı. Bence Mertens bu maçta yedek kalmalı. Hem son haftalardaki formsuzluğundan dolayı hem de orta sahayı üçlemenin Galatasaray'a son maçta getirdiklerini gördük. Burada tek bir sıkıntı ortaya çıkacak bence. Galatasaray'ın oyun kuran oyuncu sayısındaki eksiklik, pas istasyonu olabilecek oyuncu sayısındaki eksiklik Galatasaray'ı biraz zorlayabilir. Ben bunun da eğer sağlıklıysa Yunus Akgün'ü on birde oynamasıyla çözülebileceğini düşünüyorum. Evet, son haftalarda formsuz fakat Sara'ya oyun kurulumunda yardım edebilecek, top saklayabilecek, pas istasyonu olabilecek bir oyuncu. O yüzden bu maç özelinde oynama ihtimali varsa bence ilk on bir yazılmalı.
Ama beklentim yedek kulübesinde olacağı yönünde. Ama dediğim gibi oynarsa bu maç özelinde önemli bir rolü olacak. Sağ kanatta Sallai'nin oynaması bekleniyor. Sol kanatta Barış Alper'in oynaması bekleniyor. Dediğim gibi ben Sallai yerine sağda Barış Alper, solda da Yunus Akgün'ün oynaması taraftarıyım. Fakat şu an kamuoyunun beklentisi, gelen haberler Yunus Akgün'ün ilk on birde başlamayacağı yönünde. Sallai son haftalarda iyi bir performans gösteriyor. Fizik kalitesi iyi fakat oyun kurulumuna katkısını az buluyorum. Aynı Barış Alper'de de olduğu gibi. Barış Alper de yine fizik gücü yüksek, sürekli git geli olan, enerjik bir oyuncu. İleri uçta da Galatasaray'ın en önemli silahı diyebileceğimiz Victor Osimhen olacak. Burada Osimhen-Amrabat eşleşmesini çok önemli buluyorum. Osimhen eğer Amrabat'a karşı hava hakimiyeti kurabilir ise bu Galatasaray açısından önemli bir avantaj sağlayacaktır. on biri değerlendirdiğimizde Galatasaray Fenerbahçe'ye karşı fizik olarak üstün bir kadroyla sahada olacak bence. Fakat oyun kurulumu, saha yerleşimi, pas istasyonu olabilecek oyuncular sayısında sıkıntı yaşayacak. Fenerbahçe tarafına baktığımızda ise Livakovic'in sakatlığında kaleyi İrfan Can devraldı. Görevini iyi yerine getirdi. Güven verdi. Livakovic iyileşti fakat ben Mourinho'nun bu maçta İrfan Can'ı tercih etmeye devam edeceğini düşünüyorum. Üçlü bir defans hattıyla oynamasını bekliyoruz Fenerbahçe'nin. Ortada Amrabat, sağda Skriniar, solda Yusuf Akçiçek. Orta sahaya baktığımızda Fred ve Szymański ikilisini bekliyorum. Bu ikilinin bu maç özelinde yüksek presle, yüksek baskıyla dinamik bir oyun sergileyeceklerini düşünüyorum. A Z Alkmaar maçından sonra Galatasaray'ın bu konudaki zaafını değerlendirmek isteyecektir Fenerbahçe. Mourinho bunun üzerine çalışmıştır diye düşünüyorum. Sağ kanatta Oğuz Aydın'ın oynamasını bekliyoruz. Oğuz Aydın da yine dinamik, gitgeli olan bir oyuncu. Burada Galatasaray'ın sol beki Eren Elmalı ile eşleşmesi çok önemli. Üstün gelen taraf takım açısından önemli bir rol oynayacaktır. Sol kanada baktığımızda ise o mevkide Filip Kostic'i göreceğiz. Son haftalarda performansını arttıran, oyun sisteminin içine dahil olmuş, güven veren bir oyuncu haline geldi. Ortalarıyla maçta tehlike yaratabileceğini, oyun kurulumuna katkı vereceğini düşünüyorum. Fenerbahçe için önemli oyuncular arasında yerini almaya başladı son zamanlarda. Bu saydığımız dörtlünün hemen önünde on numara pozisyonunda Tadic oynayacak. Tadic de iki yıldır Fenerbahçe'de izlediğimiz oyun kurulumuna büyük katkı sağlayan, top tutmasıyla, servisleriyle Fenerbahçe adına önemli bir oyuncu. Bu maç özelinde de etkisi gayet yüksek olması beklenen oyunculardan. Forvet ikilisine bakacak olursak bence yine bugünün en önemli oyuncularından biri Edin Dzeko. Çok formda. Fenerbahçe için çok şey ifade ediyor. Top saklaması, arkadaşlarına servis yapması, gollerini de atması takımın en önemli oyuncularından biri haline getiriyor Dzeko'yu. Dzeko'nun partneri El Nesri'ye baktığımız zaman ise Son zamanların gerçekten en formda golcülerinden biri. Hava hakimiyeti çok iyi. Kadrolar üzerinde bakacak olursak bence iki hoca da öncelikle beraberliği cebinde tutmak isteyecektir. Ana planları bence öncelikle gol yememek üzerine olacak. Beklentim düşük skorlu bir maç olması. Eğer erken bir gol olmazsa, erken bir duran top golü yaşanmazsa ben maçın elli beş altmış altmış beşlere kadar eşitlikle devam edeceğini düşünüyorum. Ha, dediğim gibi Galatasaray'ın erken atacağı bir gol özellikle Fenerbahçe'yi oyuna daha çok dahil edebilir. Daha baskılı oynamasına yol açabilir. Onun dışında iki takımın temkinli oynayacağını düşünüyorum. Fenerbahçe'nin kendi sahasında kendisine güvenli bir alan yaratması, daha güvenli, daha risksiz bir oyun oynaması, topu sahanın belli bir tarafında rakibe bırakması Galatasaray'ın bence işine gelecek bir oyun değil. Çünkü Galatasaray son zamanlarda daha az paslaşarak ataklarını geliştiriyor. Fenerbahçe'nin topu Galatasaray'a bırakması bence Galatasaray açısından pek iyi bir durum değil. Ben Galatasaray'ın Fenerbahçe'ye göre sahada fizik olarak üstün geleceğini düşünüyorum. Fakat Fenerbahçe'nin de oyun bilgisi, saha dağılımı anlamında üstün geleceğini düşünüyorum Galatasaray'a karşı. Dediğim gibi zor bir derbi olacak. Temennim biz izleyiciler olarak, taraftarlar olarak güzel bir maç izlememiz, oyun zevki yüksek bir maç izlememiz yönünde. Saha dışı aktörlerin maçın önüne geçmemesini diliyorum. Sıkıntısız, sorunsuz, güzel bir derbi izleyelim. Maç sonunda yine yayınlarımız ve videolarımız devam edecek. Yeni bir kanalız. Heyecanımız, hatamız olduysa affınıza sığınıyorum. Beğenip abone olmanız bizim için çok önemli. Beğenilerinizi, yorumlarınızı, aboneliklerinizi bekliyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın.